Bayağı modern bir şehir. Ben böyle bir yer beklemiyordum Ljubljana'yı. Çünkü zengin bir yer değil ya da olmaması lazımdı ama herhalde çağ değişmiş. Dün gece iki tane Sloven çocukla tanıştım. Onlar bana gece hayatından bahsetti. 3 tane bar var, 3 tane büyük club var. Onların isimlerini açıklamalara bırakırım. Orada gece hayatı dönüyor. Bence en ilginç yeri şu an burası Slovenya'nın. Ljubljana'nın yani. Ama burada tabii uyuşturucu dönüyor yani, belli. Selam dostlar. Bu sabah Venice'ten, yani Venedik'ten ayrıldım. Şimdi Trieste gibi bir şehirdeyim. Burası İtalya'nın son Adriyatik kasabası. Bundan sonra Slovenya başlıyor. Buraya kadar geldim çünkü aktarma yapınca daha ucuza geliyordu Slovenya'nın Ljubljana otobüsü. Şimdi Ljubljana'ya gidiyorum. 16. ülkeme gireceğim. Heyecanlıyım o yüzden. Neyse böyle işte Ljubljana'ya gidince artık tekrardan video çekerim sizin için. Bu arada bu video başlarken hemen söyleyeyim size, lütfen abone olun. Size daha çok ülke gösterebileyim. Beğeni tuşuna basın, yorum yapın. İşte katıl butonuna basın. 10 lira bile atsanız bu benim için çok büyük bir şey. Bazen sokakta yatarken bile bu benim işte ekmek param oluyor. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, like atmayı, işte yorum yapmayı. Bunları biliyorsunuz zaten, unutmayın. Hadi adios, Slovenya başlasın. Evet dostlar, Ljubljana'dayım artık. Saat oldu 6:20 geçiyor. Tam 6 saattir yoldayım. Çünkü aktarma yaptım zaten, gördünüz. Ama güzel bir yolculuktu, sakindi yani. Neyse Ljubljana'ya geldim. Şimdi bir hostel buldum. Gecelik 15 euro falan. Oraya geçeceğim. Ondan sonra da muhtemelen video editlerim. Ama yarın size Ljubljana'yı göstereceğim. Zaten çok ufak bir şehir. Çok ufak bir ülke. 2 milyon nüfusu var toplam ülkenin. Yani bizim Kocaeli kadar bir ülke nüfus olarak. O yüzden gezmesi de göstermesi de kolay. Sessiz, sakin, tatlış bir ülke. Ama güzel bir tarihi var. Güzel bir hikayesi var. Çünkü burası 1991'de bağımsızlığını kazanmış bir ülke Yugoslavya'dan. O yüzden aslında size burayla ilgili anlatacak çok şey var. Hadi ben şimdi hostele gidiyorum. Hepimiz hoş geldik Ljubljana'ya. Ama böyle modern yapılar da var baya. Yüksek yüksek gökdelenleri falan yok değil yani. İlginç. Bir de şöyle hostele gidene kadar sokaklarını göstereyim. Baya baya da geniş caddeleri var yani. Baya modern bir şehir. Ben böyle bir yer beklemiyordum Ljubljana'yı. Çünkü zengin bir yer değil ya da olmaması lazımdı ama herhalde çağ değişmiş. Çözemedim. Bak şimdi ya neyi beklediğimiz belli değil.
Böyle yol yok, insan yok. Abi yol yok, insan yok, ışıkta bekliyoruz ya böyle hani Avrupalıların bazen böyle kafasına vurasım geliyor ya. Yani tamam medeniyet okey, hani gerekli bekle de biraz abartıyorlar gibi. Arkadaşlar beklediğimden çok daha modern bir şehirle karşılaştım. Böyle çok geniş caddeleri var ve hani çok güvenli bir şehir aynı zamanda. Zaten Avrupa'nın en güvenli şehirlerinden biri olarak geçiyor. Bu da çok ilginç. Ama beklediğimden çok daha modern, böyle çok güzel ışıklandırılmış sokaklar var. Beklentim bir tık aşmış olabilir tasarım olarak şu anda. Bakalım yarın da gezip göreceğiz. Evet, tünaydın dostlar. Şimdi kaldığım ev burası. Kaldığım hostel daha doğrusu. Veselova. Gecelik 14-15 euro falan. Yani pek de bir şey değil. Normal bir fiyat. Şimdi şöyle, bildiğiniz gibi Ljubljana'dayım. Burası ufak bir şehir, bayağı ufak bir şehir. Nüfusu 274 bin. Slovenya'nın başkenti. Ama normal zaten ufak olması. Çünkü Slovenya'nın toplam nüfusu 2.1 milyon. Yani bu ne demek? Bizim Kocaeli kadar bir şehir, bir ülke burası toplamda. 274 binin de karşılığı ne oluyor? Çanakkale şehir merkezi kadar da bir başkenti var. Burası tatlı bir ülke ve buranın da böyle Yugoslavya ile falan bayağı aralarında hikayeleri falan da var. İşte eskiden bir Yugoslavya'nın bir parçasıydı. 1991 yılında Yugoslavya'dan ayrıldı. Ve buranın bağımsızlığını tanıyan ilk ülkede yine Yugoslavya'dan bağımsızlığını kazanan Hırvatistan'dı. 1991 yılında komünist sayılabilecek bir ülkeden ayrılıp da şu anda kişi başına düşen geliri 40 bin dolar civarında. Yani bizden 5 kat daha zenginler. Böyle arkadan gelip de bizi geçen ülkelere saygı duyuyorum. Bizim de affedersiniz ama salaklığımız, yani başka bir şey değil. Böyle bir tatlı bir şehir. Neyse bugün size şehri göstereceğim. Pek şehirde gösterecek yer yok. Şehre geçmeden de lütfen abone olun, beğenin, like atın. İşte destek olun. Yani başka türlü olmuyor çünkü. Eğer bunları daha çok görmek istiyorsanız, seyahatlerimi seviyorsanız, izliyorsanız, işte aa ne kadar güzel gösteriyor falan diyorsanız beğenin, yorum yapın. İşte fikirlerinizi dile getirin yani. Deyin abi şu güzel olmuş, şu kötü olmuş. Şuraya da git, şuraya da gel deyin yani. Biz de ona göre seyahatlerimi yazıp yapayım. Hatta rotalarımı da size göre çizeyim. Hatta böyle en çok merak ettiğiniz yerleri özellikle söyleyin. Aa bak işte Ege ben şurada şunu duymuştum falan deyin. Oraya da gider misin deyin. Ben de gideyim oraya da göstereyim. Hatta ileride böyle ülke anketleri falan da açarım. Neyse işte böyle beğenin. Katıl butonunu açtım. Katıl butonuna basabiliyorsunuz. 10 lirayla başlayabiliyorsun. 10 lira atsan da benim için bir öğün oluyor bazen. O da kafi. Şimdiden teşekkürler. Hadi bakalım birazcık yürüyelim. Böyle yüksek yüksek binaları da var. Ben bu kadar modern bir şehir beklemiyordum ama bu şehir bayağı modern arkadaşlar. Burada böyle bir bina var. Ne olduğunu bilmiyorum ama böyle önde bayraklar var. Şu karşıda da arkadaşlar 16 tane Avrupa Birliği, 16 diyorum özür dilerim. 27 tane Avrupa Birliği ülkesinin bayrakları var.
Hepsi böyle. En solda Slovenya bayrağı, onun yanında Avrupa Birliği bayrağı. Sonra da arkasından Avrupa Birliği ülkelerini sıralamışlar. Böyle koca koca meydanları olan ufak bir şehir. Koca koca caddeleri olan ufak bir şehir. O da bu şehri çok tatlı yapıyor. İnsanlar da çok sıcakkanlı, çok tatlılar. Hepsi Slav. Bir de dedim yani hepsi Slav diye. Zaten şöyle bir şey var. Slovenya'nın anlamı arkadaşlar Slavca, Slavlar ülkesi demek. Yani biz demişler kimiz? Slavız. Ne yapalım ülkenin ismini Slavlar ülkesi yapalım deyip Slavca koymuşlar yani. Bak böyle geniş geniş caddeleri var. Her yere yürüyerek gidebiliyorsun zaten şehirde. Çok ufak bir yer yani. Bizim tarihi yarımadadan bile daha ufak falan. Her yere yürü git. Bu meydan da arkadaşlar Kongre Meydanı diye geçiyor. Burada böyle gençler falan takılıyor geceleri. Yani burası da böyle çok tatlı bir park. Ve bildiğim kadarıyla zaten Ljubljana, yani Slovenya'nın başkenti, 2016 yılında dünyanın en yeşil şehri seçilmiş. Gerçekten inanılmaz yeşil bir şey. Havası falan da çok temiz yani. Bak böyle tepelere arkadaşlar ve deniz anası, işte deniz ürünleri, deniz yıldızları falan asmışlar. Bak şimdi yakından göstereceğim. Bunları böyle geceleri bir ışıklandırıyorlar. Hani sanki bütün park şey gibi yani. Hani akvaryumun içinde gibisin. Bunları böyle geceleri ışıklandırıyorlar. Dün gece bir yürüyüşe çıktım burada. O zaman görmüştüm. Çok güzel gözüküyordu yani. Böyle ve çok güvenli bir şehir. Kimse kimseye sarmıyor, kimse kimseye bulaşmıyor. Bayağı güvenli bir şehir yani. Avrupa'nın en güvenli şehirlerinden biri seçilmiş. Bak böyle millet barış içinde takılıyor işte. Şurası da Square arkadaşlar. Bu hemen Kongre Meydanı'nın karşısında. Orası Ljubljana'nın en ünlü mekanı. Giriş 15 euro. Eğer gelirseniz girebilirsiniz ama şık olmaya dikkat edin. Yani en azından altınızda eşofman değil bir pantolon olsun. Pantolonla falan alıyorlar yani. Orada girip Ljubljana'nın gece hayatına takılabilirsiniz yani. Evet, ablaların az önce dans ettiği meydan şurasıydı. Burası da böyle şehrin haritası arkadaşlar. Böyle 3 boyutlu yapmışlar. Bak şimdi biz şu an şuradayız. Şurada şu meydan. Şurada 3 köprü var. 3 köprüden geçip hop kaleye çıkabiliyorsun. Bu arada burada fiyatlar konusunda endişelenmenize gerek yok. Fiyatlar tamamen İstanbul'la aynı. Her şey aynı. Yani ucuz bir yer. Pahalı bir yer değil aslında Avrupa'yı gezmek için. Eğer böyle bütçe dostu bir yer bakıyorsanız falan bence burası olabilir yani. Neden olmasın. Bu arada arkadaşlar burası da böyle Preseren Meydanı diye geçiyor. Burada böyle ünlü 3 köprüsü var Ljubljana'nın. Harbiden de 3 tane köprü yapmışlar yan yana. Niye gerek duymuşlar bilmiyorum ama yapmışlar. Bak böyle yan yana 3 tane köprü var. 1, 2, şu da yandaki 3. Çok ilginç.
Bak şu tepede de kalesi var. Ljubljana Kalesi. Oraya çıkar mıyım bilmiyorum ama çıkarım herhalde bir gün batımı izlemeye oradan. Ama içeriye giriş ücretli. İçinde girecekseniz arkadaşlar 12 euro vermeniz gerekiyor. Öğrenciyseniz de 9 euro vermeniz gerekiyor. Ona göre paranızı ayarlarsınız yani. Durum böyle. Bu arada böyle bir tane Ljubljana şey aldım. Magneti aldım. Fiyatı da böyle 2.2 euro. Arkasında yazıyor. Yine bunu da attım yani şeye, hemen depoya attım.
This is my response to Gabber's pants.
Şu karşıda gördüğünüz bina arkadaşlar belediye binası. Şu beyaz olan. Böyle bir belediye binası yapmışlar. Bu belediye binasının önündeki de Roba Fountain, yani Roba Çeşmesi. Şu gördüğünüz dikili taşlı çeşme. Bak burada da böyle işte yine bir sokak var. Burada da böyle oturup kahvenizi falan içebiliyorsunuz. Pahalı bir ülke olmaması güzel yani. İşte bak şurası böyle böyle town hall, yani belediye binası. Burada böyle cool bir çeşmeleri var. Hadi biraz şöyle yürüyelim. Bir de bu ülkenin ekonomisi arkadaşlar bildiğim kadarıyla 2 milyon nüfusuyla 65 milyar dolarlık bir katma değer üretiyorlar. O yüzden de alım gücü yüksek bir ülke. Yani fiyatlar neredeyse İstanbul'la aynı ama insanların maaşları daha yüksek. Bu zenginliğin de neye borçlular? Bir, iyi bir tarıma. Ufacık bir ülkede güzel bir tarım yapıyorlar. İki de sanayisi gelişmiş bir ülke. Ve Avrupa Birliği'nin bir parçası olduğu için de büyük ekonomilerle İtalya olsun, Almanya olsun, Fransa olsun, bunlara da yakından ekonomik ilişkileri var. O yüzden de alım gücü çok kötü bir ülke diyemem yani. Ucuz ama alım gücü yüksek bir ülke yani. Yine burada da böyle magnetler var, 3 euro. Pahalı, İtalya'dan daha pahalı. Bak bunlar 4 euro. Şu magnetler. Böyle yani. İtalya'da magnetler daha ucuzdu. Burası da böyle Ljubljana Katedrali. Yani buranın en büyük katedrali. Ya harbi çok ufak bir şehir ha. Çok ufak bir ülke. Yani hani böyle gösterirken bitiyor ya, şaşıyorum. İçeriye giriş 2 euro galiba. Baksana ne kadar güzel bir kapısı var ya. Böyle yine sentler, yani azizlerin çizimleri. Ne çok aziz var abi ya. Bizde mesela, yani bizde de böyle şeyler var mı ben bilmiyorum yani. Hani böyle ne bileyim din adamları, büyük büyük din adamları. İşte bilmem nereyi kurtarmış, bilmem nereyi bölmüş, bilmem nereye şey yapmış. Bilmiyorum yani ben varsa. Bak böyle bir yere geldim. Burada bayağı var ama hep aynıları 3,5 euro. Ben az önce uygun almışım ya.
Çok ilginç. Mesela İtalya daha pahalı bir ülke ama hediyelikler daha ucuz. Bir de hemen bu katedralin yanında arkadaşlar bir tane pazar yeri kuruluyor. Ben galiba geç kalmışım ama burası böyle full Türk pazarları gibi oluyor işte. İçinde böyle ne bileyim kıyafetini bilmiyorum ama gıda mıda oluyor yani. Gelirseniz bence bu manzarayı da kaçırmayın. Özellikle bu ülkenin kültürünü anlamak istiyorsanız oranın yerel pazarlarını gezeceksiniz abi. Bak burada böyle çiçekçi ablalar var. Satış yapıyorlar. Hello. Böyle mesela çiçek alacaksanız evinize buraya geleceksiniz. Taşındın mı abi şeye? Ljubljana'ya. Çiçek alacaksan geleceksin. Bak bunlar 5 euroymuş böyle. Bu çiçekçileri geçince de burada bir meydan var. Yine burada oturup çay, kahve, ıvır zıvır içebiliyorsun. Bizim kara çay yok. Avrupalılar sevmez, içmez. Haklılar da zaten. Pek tatlı, tuzlu bir çay değil yani. Kara çayın hastasıyız ama çok çirkin bir çay aslında. Linç atmayın. Neyse işte bu da katedral abi, böyle bir yer. Bak yine burada böyle tezgahlar var. Herhalde abiler amcalar buralara bu tezgahları açıyor. Gündüzleri ya da yazları. Şu an tabii kış olduğu için pek takmıyor olabilirler. Şu ileride gördüğünüz köprü de arkadaşlar bu Ljubljana'nın en büyük sembollerinden biri, en önemli sembollerinden biri Ejderha Köprüsü. Yani şu 3-5 metrekarelik alanı gezince aslında şehrin <laughs> turistik kısmını bitiriyorsunuz. Çok ilginç. Bak böyle ejderhalardan ejderha girişli bir köprü yapmışlar. Bu da şehrin sembollerinden biri işte. Adamın teki demiş ki ben böyle bir köprü yapayım. Yapmış. Böyle ejderhalı. Ne zaman yapılmış bu? 1900-1901 yılında Jurij Zaninovic diye bir adam tarafından tasarlanmış. Mimarı oymuş yani. Yani böyle bir köprüyü de şehrin sembolü yapmak yine bir başarı yani. Ya işte bunlarda yok, kullanıyorlar. Bizde var, kullanamıyoruz. Yani böyle değişik bir durum. Bak böyle ışıkları bile ejderhalı yapmış. Böyle yani dostlar, şehir genel hatlarıyla böyle. Pek de bir şey görecek bir şey yok. Şehir ucuz. Dün gece iki tane Sloven çocukla tanıştım. Onlar bana gece hayatından bahsetti. 3 tane bar var. 3 tane büyük club var. Onların isimlerini açıklamalara bırakırım. Orada gece hayatı dönüyor. İşte birinde giriş ücretsiz, birinde 10 euro, birinde 15 euro. Öyle onlara da gidebiliyorsunuz. Öyle aman aman bir gece hayatı da yok. Yani ne bileyim İstanbul'dan kalkıp da buraya Slav insanlarla tanışmak istiyorsanız ayrı ama hani gece hayatı için gelinmez. Yani farklı insanlarla tanışayım diyorsan ayrı bir konu. Ona bir şey diyemem. Böyle yani yeşil, sakin, sessiz, tatlı bir şehir. Gezmek için bir gün yeter. Anlamak için 3 gün yeter. <laughs> Böyle tatlı bir yer yani. Çünkü bir yeri gezmek ve anlamak çok farklı şeyler.
Ejder Köprüsü orada. Güneş kapatıyor ama. Böyle bir de şehrin dışına takılıyorum biraz. Bak buralar hep böyle. Hep böyle grafitiyle full boydan boya boyamışlar. Burası galiba Metelkova Sanat Galerisi diye bir yer. Böyle full artı full abi grafiti bu bölge böyle. Bak halkımız boyuyor bile orada şu an. Ya içiyormuş halkımız, boyamıyormuş. Bak burada böyle bir sürü var işte. Çizmişler de çizmişler. İlginç yani. Bak duvarların dışında da böyle böyle <laughs> sanat eserleri yapmışlar. Muhtemelen gece bunlar parlıyor, ışıklı yani. Güzel, tatlı bir yer yani böyle. Herhalde burayı şey ayırmışlar işte böyle sokak sanatçılarına. Burada böyle kafanıza göre takılın diye. Daha da burada devam var zaten. Ne yazıyor la? Oo, Zeglavo Skozi Zid. Ne demek bilmiyorum ama. Böyle burası da bence gelip görülebilecek en güzel yerlerden birisi arkadaşlar. Böyle açık alanda grafitiler. Güzel şeyler oluyor yani. Grafiti hem sanat hem vandalizm bazen. Yani bana göre. Bu şeyin üzerinde yapılınca sanat, boş duvarların üzerine şehri renklendirmek için. Tarihi eserlerin üzerine yapılınca vandalizm bana göre. Yani böyle iki ucu farklı bir dünyaya çıkan bir durum bu. Böyle boyamışlar. Güzel. Zeglavo Skozi Zid. Böyle ipsiz sapsız bir bölge gibi duruyor ama değil yani öyle. Harbiden her yeri adım adım gram gram boyamışlar yani. Oo, bak burası bayağı iyi duruyor ya. <laughs> Eğer yoksa Türkiye'de böyle yerler olsa güzel olur. Her şeyle sanat yapmışlar burada. Bak şurada maket insanlarla bile sanat yapmışlar. Bayılırım böyle şeylere. Sandalye ve çöp kutusu. Böyle güzel hippie mekanı gibi olmuş ya. Oo, şurada mekan var bak. Anladığım kadarıyla burada insanlar takılıyordu abi. Bira mira içiyorlar. Bence en ilginç yeri şu an burası Slovenya'nın. Ljubljana'nın yani.
Ama burada tabi uyuşturucu da dönüyor yani, belli. Baksana, ilginç bir yer ya. No photos of people diyor ki insanların fotoğrafını çekme. Yani direkt kendini ele veriyor zaten. <laughs> Böyle gelin buraya ya. Bence gerçekten en ilginç yeri yani burası şu an şeyin. Slovenya'nın, Ljubljana'nın. Şimdi galeriden de çıktıktan sonra böyle tatlı sokaklarında yürürken şeye gidelim, kaleye çıkalım. Kalenin içine girmeyeceğim zaten, hem param yok hem de kapanmak üzere. Ama en azından gidip size oradan manzarayı gösteririm diye düşünüyorum. Eğer planladığım gibi olursa. Böyle yine nehrin kenarından yürüye yürüye gideriz. Şu Ejderha Köprüsü'nden geçelim. Ejderha Köprüsü'nden tekrardan. Hadi yukarıda görüşürüz. Sonunda kaleye çıktım dostlar. Yani çok da aman aman bir silüet yokmuş Ljubljana. Bak böyle doldurmuş herkes, gün batımı bekliyor. Yani tatlı bir kale. Ama şehir modernleşeceğim derken bütün dokusunu kaybetmiş yani. Objektif olmak gerekirse. Hep gökdelenler var bak şurada. Böyle yani şu an. Ama tatlı bir manzara, kötü değil yani. Benim hostel de şu yüksek binanın arkasında. Evet, kaleyle beraber bitti dostlar Ljubljana. Böyle işte. Şimdi ben gün batımı izlemeye gidiyorum. Size de kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Likelayın, yorum yapın işte videonun başına dediğim gibi lütfen. Ki böylece daha fazla yer göstereyim size. Yarın sabah yeni bir ülkeye gidiyorum. Orada hostelde gönüllü olarak çalışacağım. 3 hafta boyunca o ülkedeyim. O da sürpriz olsun. Gittiğimde görürsünüz. Hem orada size bir hostelde gönüllü çalışarak veya gönüllü çalışarak nasıl gezebileceğinizi de anlatacağım. Ve direkt uygulama olarak göstereceğim bunu. Yani nasıl yapılabilir, nasıl yer bulunur ücretsiz bir şekilde ve bundan sonra nasıl pazarlık yapılır, işte karşılığı ne alırsınız, kaç saat çalışırsınız, bunlardan da bahsedeceğim. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yine abone olmayı unutmayın. Ben burada gün batımı izlemeye devam ediyorum. Hadi bakalım. Arkaya da çarpıcı müzik patlatacağım. Onunla beraber videoyu bitiriyorum. Bay bay.